Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu size yaptıklarının karması ne olacak? İki destemiz var. İlk destede böyle bir amonit fosili, ikinci destede de böyle bir malahit taşı. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bunu genel anlatacağım. Yani bunu bir arkadaş, aile üyesi vesaire birisi için de dinleyebilirsiniz. İlla partner için dinleme şartınız yok ama tabii ki ex partner, partner gibi durumlar için de dinleyebilirsiniz, mesajları alabilirsiniz. Ben hemen amoniti seçenlerle başlıyorum. Siz ihtiyacınız oluyorsa videoyu durdurun. Değnek onlu, ters, değnek üçlü ters, tılsım şövalyesi ters, şeytan kartı. Bir kere şöyle söyleyeyim, yani bu insanın iş hayatında ve sosyal hayatında linç yeme ihtimali var. Bu destede her kime odaklandıysanız. Arkadaş kaybı, iş kaybı, maddi kayıplar, sosyal çevre kaybı, çok fazla gurur, kibir çalıştıran bir insan ve bu egosunu yenmesi için, hatta size de çok egolu davranmış, çok narsist, bencil davranmış bu kişi. Sadece kendine düşünmüş, kendi çıkarlarını ön plana koymuş hep ve evren, Allah bu insanı o çıkarlarla sınayacak sanki. Yani bu insan öyle bir zorluk geçirecek ki sosyal çevreden dışlanacak, arkadaş çevresini, ailesinden belki üyeleri kaybedecek, maddi zorluklar yaşayacak ve bütün bunların toplamında bu yük onu o kadar ağır gelmeye başlayacak ki artık kaldıramayacak yaşadıklarını. Burada bir de bu insanın bir dolandırılma ya da ihanete uğrama durumu olacak. Eğer size ihanet ettiyse aynı şekilde ihanet görecek. Sizi dolandırdıysa aynı şekilde dolandırıcılığa maruz kalabilir. Bir partnerle çok ciddi de bir ayrılığı olacak. Hatta böyle aldatılarak ya da entrikalarla dolu bir ayrılık olabilir bu. Pek çok işten emeğinin karşılığını alamadan ayrılacak. Hatta böyle sanki iş yükünü de kaldıramama durumu var. Yani belki de stresle ilgili sağlık sorunları ya da kendi sağlığıyla alakalı bu iş yükünü kaldıramayıp sorunlar yaşamaya başlayacak. Ve bir taraftan da insanlar ona hep hile hurda oyun çevirecekler. Özellikle de size yaptığı oranında pay biçin. Çünkü size yaptığının 3 ila 10 katı bir şey bekliyor onu. Yani size ne kadar yaptıysa hile hurda oyun, düzen, Ya da ego 3 ila 10 katı. Yani size bir yaptıysa o bunu 3 ila 10 kişiden görecek ya da 3 ila 10 kere karşısına çıkacak. Her birisinde sayı değişik olacaktır yaptığının fazlalığına göre. Her işte boşa zahmet ettiğine kanaat getirip hayal kırıklığına uğrayacak. Çok fazla maddi kayıp ve sosyal hayatta, aile hayatında başarısızlık onu bekliyor. İnsanlarla çok gururlu olduğu için bir türlü uzlaşamayacak ve plan ve projeleri başarısızlıkla sonuçlanacak. İflas var, para mal kaybı var ve ihanete uğrama var bu insanın karmasında size yaptıklarına karşılık olarak. Bir tek bu yok aslında. Yaşayacağı psikolojik ya da sağlık sorunu var. Bir kere onu söyleyeyim. Hatta bazılarınız için bu kanserle ilgili bir durum. Vücudun alt bölgesinde olması ihtimal. Yani belden aşağı bölgelerde. Ya da felçle alakalı bir durum olabilir. Şimdi burada bu insan sanki maddi sorunlarıyla uğraşırken stresten kaynaklı bir sağlık sorunu yaşayacak ya da bazıları için sağlık sorunu yaşamasa bile bu onun psikolojisini çok olumsuz etkilediği için psikolojik sağlık sorunları onu bir bağımlılığa itecek. Bu böyle ilaç kullanımına bağlı bir bağımlılık da olabilir ama vücuduna zarar verecek bu uzun yıllar kullanım. Ya da bazıları için gerçekten alkol, sigara, kötü madde alışkanlıkları gibi bir bağımlılığa, yani yoğun depresyon neticesinde böyle bir bağımlılığa itilecek. Çok başarısız olduğu, kötü olduğu, düşüşte olduğu bir dönemi seyredeceksiniz bu insanın. Ya da duyacaksınız siz. Ve bu insanın bunalıma girdiği ya da ruhsal sarsıntı geçiriyor olduğu tipinin görünüşünün değişmesinden anlaşılacak. Çok kilo almak, yüzünün gözünün değişmesi, saçların kaybedilmesi erkekse, gözlerin böyle biraz pörtlemesi, hani böyle gut hastalığında falan olur ya, yüz ifadesinde bakın somurtmak, ağzın aşağı doğru sallanmaya başlaması, hani böyle kaş arasında böyle çizgiler, yani böyle daha diyeceksiniz ki ya ben bu insanla mı görüşmüşüm ya da ben bu insanla mı akrabaydım ya da ben bu insanla mı arkadaştım. Hani böyle yüzü gözü değişecek, vücut tipi değişecek bu yaşadığı zorluklara bağlı sıkıntılardan sonra. Böyle bir karması var.
Evet, hayatında bir şeyleri bitirecek. Yani bu böyle işi olabilir, kariyerini sonlandırabilir, maddi konular, batış, iflas, ilişkisi de bitecek bir süre sonra ya da evliliği varsa partneri. Çok hayal kuran bir insan, kendini çok cesur olarak görüyor bu kişi ve sizinle arasındaki bağlantıda da bu yüzden çok cesur davranmış ama size işte karması onun cesaretini kıracak derecede maddi sıkıntılar, maddi telaşeler yaşayacak ve bunları yaşadıkça arada bir bağlantı kuracak. Diyecek ki, aa, ben ona yaptıklarımı mı çekiyorum? Acaba ona yaptıklarımın karmasını mı ödüyorum? Burada siz ruhsal rehberlik alıyor ve korunuyorsunuz. Hatta sizin bu insana gösterdiğiniz adanmışlık ya da sadakat ödüllendirilecek. Yani bu insan cezalandırılırken siz koşulsuz sevgi göreceksiniz. Çevrenizden ya da belki de partnerden, bir başka partnerden. Burada bu kişi adanmışlık bekleyecek ya da her yola adanmışlıkla girecek ama sonucu hep hüsranla sonuçlanacak. Ya kazanırım ya kaybederim noktasına gelecek. Artık elindeki her şeyin bıçakla kesilir gibi kesileceğini görüyorum ben. Sanki burada hani şey var. Her yol durdurulacak onun için. Yani önüne engeller çıkacak her alanda hayatta. Burada özellikle de ev, aile konularında da o kadar sıkıntılar, parasızlık, maddi sorunlar olacak ki ev değişikliği, taşınma yapmak zorunda kalabilir ya da evliyse ayrılmak, boşanmak zorunda kalabilir. Ya da evi varsa evini satmak, satılığa çıkarmak durumunda kalabilir. Bu kişi kendini insanlara da açıklayamayacak. Sanki birazcık böyle iftiraya uğrama, ihanete uğrama ya da entrikaya düşme ve kendini bir türlü insanlara açıklayamama gibi bir durumu olacak. Çünkü sizin boğaz çakranızı çok kapatmanıza neden olmuş bu insan. Siz kendinizi yeteri kadar ifade edememişsiniz. Hatta belki size sözel şiddet uyguladı. Siz konuşamadınız. Hatta belki boğazla ilgili bir rahatsızlık geçirdiniz. Eğer bunlar olduysa aynıları ona tezahür edecek. Aynı sıkıntılar onda baş göstermeye başlayacak. Burada sizin ondan soğuduğunuz bir dönemde sizin de kalbinizi geri kazanmak isteyecek. Hatta sizin onu sevdiğinizi ya da temiz, iyi hisler beslediğinizi, aslında iyi niyetli olduğunuzu anlayacak ve çaba sarf etmek isteyecek sizi kazanmak için.
Ama siz bu insanı sonlandırıyorsunuz. Bakın siz diyorsunuz ki ben bu insanın değişmeyeceğini anladım. Artık koşulsuz bir şekilde onu bu şekilde kabul ediyorum ve ona sonsuza dek elveda diyorum. Yani ben bunu böyle bir anlayışa geliyorsunuz. Artık bu insan değişmez. Bu kişi böyle geldi, böyle gidiyor. Ve burada özellikle de evliliği varsa bu insanın ya da birlikteliği sonlandıracak ya da evlenirse bir gün boşanmayla sonuçlanacak. Bu kişi çok dış görünüşe takan birisiymiş. Çok maddesel birisini veriyor. Hatta sizi de belki bu yüzden seçmemiş olabilir bir partnerse bu kişi. Çok maddeci birisi. Yani maddiyata, zenginliğe veya güzelliğe çok bakmış olabilir. Kadınsa zenginliğe çok güzel, çok bakmış olabilir. Erkekse çok güzellik aramış olabilir. Burada diyor ki evliliğini bu temeller üzerine kurduğu için ya da ilişkisini kuracağı için o da diyor sonlanacak dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Bu kişinin karmasını öğrenmiş olduk. Gelelim 2'ye. Hoş geldiniz. Bakalım Malahit'i seçenler. Kupa altılısı. Kılıç kraliçesi ters. Kılıç ikilisi ters. Tılsım altılısı. Oo. Şimdi bu bir öncekinden beter çünkü bu diyor ki en kötü şeyi ben yaşayacağım. Seni sürekli özleyeceğim. Sürekli bana seni hatırlatacak şeyler gelecek başıma. Şimdi bu ister bir arkadaşınız olsun, ister bir aile üyesi, isterse bir partner. Siz bu insana düşman hale geleceksiniz artık. Çünkü bu insan size ihanette bulunmuş ya da kandırmış gibi hissediyorsunuz ve bunu kaldıramıyorsunuz. Ve siz sırt dönüyorsunuz bu insana. Burada yoğun bir kova terazi ikizler enerjisi verdi. Ve bu insan bir süre sonra sizi özlemeye başlıyor. Sizinle ilgili anıları buluyor, resimlere bakıyor, birlikte aldığınız şeylere bakıyor, birlikte yaptıklarınıza bakıyor, yediğinize içtiğinize bakıyor, özlemeye başlıyor. Hiç sizi özleyeceğini düşünmeyen insan sizi fellik fellik arayıp dönmek isteyecek. Çünkü onun hayatında siz hangi konumdaysanız, yani Onun işte eşi, partneri, sevgilisi, çocuğu, akrabası, arkadaşı, en yakın arkadaşı, hangi konumdaysanız sizin yerinize aldığı kişi onun alttan alta kuyusunu kazan bir kişi çıkacak. Yani diyelim bu kişi evlendi, sizin yerinize bir başkasıyla evlendi ya da diyelim bu kişi işte sizin en yakın arkadaşınızdı ve bir başka kişiyle en yakın arkadaşlık yapmaya başladı. Ya da diyelim babanız bu kişi. Ama sizi değil bir başka çocuğunu işte öncelik olarak alıyor ve onu favoriliyor. Şimdi sizi aramaya başlayacak kadar kötü olaylar yaşayacak yeni seçtiği kişiyle. Hatta burada diyor ki ben senin kıymetini bilemedim. Yani senle olan geçmişimize özlem duyuyorum. Seni özlüyorum, seni görmek istiyorum. İşte bir şeyler yapmak istiyorum. Sizi sürekli arayacak. Yıllar da geçse, burada 6 senelik bir süreç veriyor. 6 sene boyunca sizi rahatsız edecek. Hatta bazılarınız için aranızda maddi durumlar varsa size hediyeler göndermek, para göndermek, işte ben seni unutmadım ne olur. Engelliseniz bile belki banka hesabınıza, IBAN'ınıza para <laughs> gönderip hani altına not düşecek. Öyle yapıyorlarmış ya, benim engelimi kaldır lütfen. <laughs> Çünkü burada sanki siz ona çok fazla şey vermişsiniz ama o hiçbir zaman karşılığını vermemiş. Ve önümüzdeki yıllarda bunun karması olarak size karşılığını vermek isteyecek. Yapmadıklarını sonradan aklı yerine gelip yapmaya kalkacak. Çünkü özleyecek sizi. Çünkü bir daha sizi bulamayacak. Vicdanını rahatlatmak isteyecek. Bu insan vicdanen çok rahatsız olacak size yaptıklarından. Yani ben burada yoğun bir şekilde bir önceki destede daha fiziksel sıkıntılar görüyordum. Bu destede daha ruhsal sıkıntılar görüyorum. Yani ruhen, manevi olarak vicdanen hiç rahat olmamak, hiç iyi hissetmemek, sürekli bir şeyleri toparlamak istemek, özlemek, görmek istemek. O beni seviyordu, ben onu nasıl kaybederim, neden bu hale düşerim? Bu arada sizin aranıza gerçekten birisi girmiş olabilir. Hani bir düşman sizin aranızı bozmuş olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani birisi sizin aranızı bozmak için özel bir entrika çevirmiş olabilir. Bu kişinin de gerçek yüzü ortaya çıkınca bu insan daha da çıldıracak. Yani sizin bir suçunuz olmadığını görünce daha da sizi yana yakıla aramak isteyecek. Onu da söyleyeyim. Ve hayatında sizin konumunuza kimi aldıysa o kişiden yana da çok pişman olacak. Çünkü o kişi çok entrikacı, güvenilmez, sadık olmayan birisi. Hatta dedikoducu birisi. Hatta içten pazarlıklı birisi. Yani kendisi Diyecek ki ya ben bunu en yakın arkadaş olarak aldım ya da partner olarak aldım ama bu hem sadık değil hem de bana laf atıyor. Yani hem de beni kötülüyor ortama, etrafa ya da beni kötü göstermeye çalışıyor. Hani bunlar oldukça bu insan sizi fellik fellik aramaya başlayacak. Hatta diyecek ki ben yanlış yaptım sana. Yani bu insandan bu sözü duyacaksınız. Belki bir önceki desteden duyamayabilirsiniz ama bu insandan net bir şekilde ben yanlış yaptım sana, ben hata ettim dedirtecek bu desteği seçtiyseniz. Ve bir şekilde çok hani böyle melankolik bir hale düşecek sizden sonra. Eğer ki kabul etmezseniz de dediğim gibi ben sana maddi bir şeyler yapayım ya, ben sana hediye alayım ya, ben sana yardım yapayım ya. Sanki böyle size yaranmak için bir şeyler de gönderecek. Yani bu belki resimler, ortak resimleriniz, fotoğraflar, hediyeler, belki para yardımı belki. Hani geçmişte size yapmadığı ya da sizin ona yaptığınız ama karşılık görmediğiniz ne varsa onu 6 yıl içinde ödeme isteği veriyor. Geri ödeme isteği size. Çünkü vicdanen rahatsız hissetmek olacak bu insanda kendisini. Siz tereyağından kıl çeker gibi o kadar rahat bir şekilde adalete kavuşacaksınız ki. Bu insanda ise maalesef adaletle ilgili sorunlar yaşanacak. Hatta adli olaylara karışabilir. Mahkemelik durumlarda davalarını kaybedebilir. Varsa sorunları, sıkıntıları devletle alakalı işleri kaybedebilir. Siz burada akışta rahat bir şekilde ilerliyorken onun genelde önü kesilecek. İşte burada bakış açısı ve merak kartı sizi çok merak ediyor olacak. Bu insan kendi hatasının farkına varacağı için kendi perspektifimden bakmışım ya ben onu harcamışım diyecek ve sizi daha çok merak etmeye başlayacak. Ve çok hırs yapacak sizi geri kazanmak için. Burada diyor ki kabul edip etmemek de senin sınavın olacak. Bu insan bir özürle gelebilir. Burada sevgi ve kabullenme verdi. Eğer hak ettiğiniz şekilde gelirse bu insanın hani sen kendi değerinin farkındasın zaten diyor. Manevi değerinin. Sevgi de senin ellerinde. O yüzden bu insanla ilgili yine de olumlu düşünceleri seç. Yani nefret etme, kötü konuşma, hakkında hakarette bulunma, beddua etme. Olumlu düşünmeye çalış ve bir özürle gelirse hayatınıza almak zorunda değilsiniz. Ama en azından özrünü kabul edin.
Burada işte geçmişi bırakmaktan bahsediyor. Bu insan her şeyi bırakmak isteyecek. Yani sizden sonra oluşturduğu hayatı onu tatmin etmeyecek. Ve burada aranızda da büyük bir sevgi bağı ya da duygusal bağ olduğunun farkına varacak. Size olan sevgisi siz gittikten sonra artacak. Muhabbeti siz gittikten sonra artacak bu insanın. Sizi daha özlemeye başlayacak işin tuhaf tarafı sizi kaybedince. Yani onu çok zor günler bekliyor burada. Ve burada sanki mahkemelik bir duruma gerçekten gelecek. Hatta çevresinden bir insanla çok büyük bir anlaşmazlık yaşayabilir para konularında ve bunu kaybedebilir. Yani bu insanın aslında gideceği bir, yani gitmek istediği bir yer olabilir. Bir yolculuktan bahsediyor burada ama bu insan bu manevi kendi yolculuğunu tamamlayamadığı için önü de kapalı görünüyor. Yani bir yere gitse bile orada hayat kurmakta başarısız olabilir. Ya da işte çok gezen bir insansa oralarda aksilikler ya da devletle ilgili, vizeyle ilgili, evrak işleriyle ilgili aksilikler yaşayabilir. Burada bunları yaşadıkça bu insan sizinle bağ kurmadığına daha pişman olacak. Acı çekecek akşamları hep sizi düşünüyor olacak. Ne yaptıysa hep pişmanlık veriyor. Hatta burada sizin yerinize birini seçer ve aile kurarsa ya da bir arkadaş ya da bir başkasını seçerse aileden görüşmek için onunla da ilgili çok ciddi sorunlar ve sıkıntılar yaşayacak. Burada da yine maddi sorunları da verdi. Bakın bazı finans konularıyla alakalı sorunlar, sıkıntılar, hatta çözülmemiş bir miras ya da finansal batış, para durumunda düşüş. Özellikle de finansal anlamda sizi kullandıysa bunu çok yaşayacak. Ve burada sanki hani bunları yaşadıkça diyor ki ben ilahi yola uygun davranmadım. Yani ben ona haksızlık etmişim, hata etmişim. Bu konuda daha bir netleşmek ve sizinle o zaman uyuma gelmeye çalışacak. Yani ben ona yaptığımın kefaretini ödemeliyim ki hayatımdaki bu aksilikler ortadan kalksın diyecek bu insan. Evet. Bu arada kilo da alabilirmiş. Tuhaf bir detay ama söyleyeyim dedim. <laughs> Çok fazla yemek yiyip kilo alabilirmiş. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.